Herkese merhaba. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını azami oranda karşılamak ve ihracatlarla Türk ekonomisine katkıda bulunmak amacıyla durmaksızın çalışan Türk savunma sanayi sektörünü halkımıza daha yakından tanıtmak amacıyla başlattığımız Türk Savunma Sanayi Gönüllüleri Projesi'nin ilk videosuna hoş geldiniz. Amacımız, Türkiye'nin milli imkanlarla ürettiği sistemlerin tanıtılması ve bu sayede halkın gerekli özgüveni kazanmasıdır. Proje kapsamında Türk savunma sanayi ürünü sistemler, firmalar ve sektörel haberler sizlerle paylaşılacaktır. Amatör olarak başladığımız bu projede bizlere anlayış göstereceğinize inanıyor ve manevi desteklerinizi esirgememenizi istiyoruz. İlk videomuzda Türk savunma sanayi şirketleri tarafından üretilen, hatta bazıları yurt dışında pazarlanan kara sistemlerini işleyeceğiz. Türkiye'nin kara sistemleri alanındaki en önemli projesi şüphesiz ki Milli Tank Üretme Projesi kapsamında Güney Kore'den alınan teknolojik destek ile geliştirilmeye başlanan Altay Ana Muharebe Tankı'dır. Tankın kritik parçalarının çoğu milli olarak üretiliyor. Tankın geliştirilmesi ve test edilmesi sürecinde Türkiye'nin en öne çıkan zırhlı araç üreticisi olan Otokar görevlendirildi. Tankın zırhını Roketsan, atış kontrol sistemi başta olmak üzere birçok elektronik sistemini de Aselsan üretiyor. Altay tankının geliştirilmesi kapsamında şu ana kadar yürür aksamları test etmek amacıyla M T R, atış testleri icra etmek amacıyla F T R prototipler üretildi. En son geçen haberlere göre tankın son halini göreceğimiz iki adet nihai prototipin ise test süreci devam ediyor. Altay tankının iki bin on beşin başlarında seri üretime geçmesi ve iki bin on yedi yılında ilk tankın teslim edilmesi planlanıyor. İlk parti olarak iki yüz elli adet tankın üretilmesi planlanırken bu tanklarda yine milli olarak geliştirilmesine devam eden ve tanka gelen mühimmatları durdurma kapasitesine sahip aktif koruma sistemi Akkor bulunmayacak. Daha sonra gerçekleştirilecek olan modernizasyon ile bu sistem tanka entegre edilebilecek. Zırhlı personel taşıyıcılar ve zırhlı muharebe araçları alanında ön plana çıkan firmalardan Otokar, F N S S ve Nurol Makina'nın araçları gerek iç güvenlik birimleri gerekse başka ülkeler tarafından aktif olarak kullanılıyor. Otokar tarafından üretilen ve Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından terörle mücadele harekatı kapsamında aktif olarak kullanılan ve kendisini kanıtlayan Kobra zırhlı personel taşıyıcı aynı zamanda birçok ülkeye de ihraç edildi. Bu ülkelerin başında Azerbaycan, Gürcistan, Kazakistan, Bahreyn, Bangladeş ve Slovenya bulunuyor. Güney Osetya Savaşı'nda Gürcistan ordusu tarafından aktif olarak kullanılan Kobra, çatışmalarda birçok kez patlayıcılara ve delici mühimmatlara maruz kaldı.
Rus ordusu tarafından ele geçirildikten sonra Ruslar tarafından da incelenen araç, savaştaki başarısından sonra birçok ülke tarafından büyük ilgi gördü. Bahreyn'de yaşanan sokak olaylarında dünyada eşi benzerine az rastlanan yoğun molotof saldırısında da kalitesini ispat eden Kobra zırhlı personel taşıyıcı, dizaynı sayesinde yanıcı maddenin üzerinden akıp gitmesi sonucu kendiliğinden yanmaktan kurtulmuştur. Türkiye'nin özellikle Güneydoğusu'nda terörle mücadelesinde çok sık kullanılan Kobra aracı, birçok mayınlı saldırıda personeli korumasının yanı sıra R P G adı verilen roket atarların da ard arda isabet etmesine rağmen yine personelini korumuştur. Aynı zamanda özellikle meskun mahalde toplumsal gösteri yapan terör örgütü sempatizanlarının arasına sızan terör örgütü mensubu ve silahlı kişilerin diğer göstericilere zarar gelmeden etkisiz hale getirilmesi yine Kobra ve üzerindeki içeriden kumanda edilebilen insansız silah kulesi sayesinde gerçekleştirilmiştir. Kobra'nın ikinci versiyonu olan Kobra iki ise henüz sipariş almamıştır. Yine Kobra iki ile aynı anda tanıtılan Otokar'ın yeni ürünü Ural dört çarpı dört ise Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından sipariş edilmiş ve şu anda Diyarbakır gibi birçok doğu şehrinde terörle mücadele ve toplumsal olaylara müdahale etmektedir. Otokar'ın bir diğer ürünü ise Tulpar. Dünya üzerinde aynı kategoride bulunan C V doksan ve Rusların meşhur B M P serisi ile rakip olarak ortaya çıkan araç, ilk günden itibaren özellikle görünüşüyle beğenileri topladı. Şu anda testleri devam eden aracın Altay ile güzel bir ikili olabileceği konuşuluyor. M R E P sınıfı zırhlı araç Kaya ve daha sonra üzerinde iyileştirmeler yapılarak geliştirilen Kaya ikinin ise herhangi bir satış başarısı bulunmuyor. Otokar'ın tanıtacağımız son ürünü olan Arma'nın altı çarpı altı ve sekiz çarpı sekiz modelleri bulunuyor. Henüz Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından herhangi bir sipariş almamış olan Arma, halihazırda Bahreyn ordusu tarafından da kullanılmakta. F N S S tarafından üretilen ve yıllardır Türk Kara Kuvvetleri'nin bel kemiği olan A C V üç yüz zırhlı muharebe araçları ise şu anda özellikle Suriye sınırında aktif olarak kullanılmaktadır. Sınırda yaşanan sıcak çatışmalar ve kaçakçılık gibi durumlarda görev yapan A C V üç yüzler Malezya ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne de satılmıştır. F N S S'in bir diğer ürünü olan Pars'ın ise dört çarpı dört, altı çarpı altı ve sekiz çarpı sekiz modelleri bulunuyor. Özellikle sekiz çarpı sekiz modeli ile iddialı olan Pars'ın yurt içindeki rakibi ise Otokar'ın arması olarak görülüyor. Türkiye'nin tek seferde en büyük savunma sanayi ihracatı Pars sayesinde gerçekleştirilmiştir. Malezya ordusuna A V sekiz modeli olarak satılan Pars'ın üretimi halen devam etmektedir. F N S S'in Türk Silahlı Kuvvetleri'nin muharebe alanındaki hareket kabiliyetini arttırmak amacıyla geliştirdiği seyyar yüzücü hücum köprüsü Samur ise birliklerin akarsulardan geçişini sağlıyor. Gerek tek başına gerekse birden çok sistem ile birbirine kenetlenerek oluşturdukları köprü ile zırhlı araçların ve personelin akarsulardan karşıya ulaşmasını sağlayan sistemden bir parti üretilip Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edildi.
Zırhlı dozer olarak bilinen zırhlı amfibik istihkam makinesi Azmim, diğer adıyla Kunduz ise birliklerin muharebe alanında istihkam görevlerini görmesinin yanı sıra seyyar yüzücü hücum köprüsü için de akarsuyun kıyı kısımlarını düzeltme amacında taşıyor. Amfibik yani hem karada hem suda gidebilen araçtan on iki adeti üretilip Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilmiştir. F N S S'in yüzde kırk dokuz ortağı da olan Nurol Makina tarafından üretilen Ejder altı çarpı altı ise yine Gürcistan ordusu tarafından kullanılmaktadır. Yeni tanıtılan ve görenlerin adeta hayran kaldığı karizmatik araç Ejder Yalçın dört çarpı dört ise Ural ile birlikte Emniyet Genel Müdürlüğü için sipariş edildi. Hali hazırda da emniyet tarafından kullanılan araç özellikle görüntüsü itibariyle ilgi topluyor. B M C tarafından üretilen M R E P sınıfı zırhlı araç olan Kirpiler ise hem aktif olarak terörle mücadelede kullanılıyor hem de üretimi devam ediyor. Personeli yaklaşık seksen kilogramlık patlayıcıdan dahi koruduğu terörle mücadele olaylarında kanıtlanan Kirpi'nin tek dezavantajı ise denge sorunu olarak görülüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne sipariş edilen dört çarpı dört araçların denge sorunu yaşaması üzerine mühendisler altı çarpı altı modelini de geliştirdi. Ancak halen dört çarpı dört modellerinin üretilmesi devam ettiği için altı çarpı altı modeller sipariş edilmedi. B M C'nin Efes'i ise yıllardır kullanılan Mercedes Unimog'un yerine geçmek üzere geliştirilmiş bir araç. Anlattıklarımızın dışında da gerek lisans altı gerekse yerli olarak üretilen başka araçlar da bulunmakla birlikte hepsine zaman ayıramadık. Yalnızca öne çıkan araçları genel olarak detaya girmeden anlattığımız bu videoyu mütakip, zırhlı personel taşıyıcılar, lojistik destek araçları gibi yalnızca bir alanı kapsayan ve detaylı videolarımızda karşınızda olacağız. Türk savunma sanayini sizlere tanıtmak amacıyla elimizi taşın altına koyarak giriştiğimiz bu projede manevi desteklerinizi esirgemeyeceğinize inanıyoruz. Videomuzda gördüğünüz kusurları, taleplerinizi ve düşüncelerinizi bize videonun altındaki yorumlar bölümünden yazabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımıza abone olarak yeni videoları ilk gören kişilerden olabilirsiniz. Abone olmanız ve yorumlarınız bizim için önemlidir. Türk savunma sanayimizin tanıtımına katkıda bulunmak adına bize destek vereceğinizi umuyor, hepinize iyi günler diliyoruz. Tam bağımsız Türkiye için yerli savunma sanayi.